Akşam yaparken dua ettim. İnşallah bizim okulumuz geri yapılır dedim.
Top oynuyorum, maç yapıyoruz arkadaşlarımla.
Okulumu, sınıfımı, arkadaşlarımı çok seviyorum. Yeni okulu çok beğendim.
Deprem bölgesinde bir yandan sağlam konutlar ve iş yerleri yapılırken diğer taraftan çocukların geleceğe hazırlandığı güvenli eğitim kurumları da inşa ediliyor.
16 ay gibi bir sürede eskisinin enkazı kaldırılıp yenisi çok güzel bir şekilde yapıldı.
Çocukların her şeyi düşünülmüş sosyal olarak. Yani çok çabuk yapıldı bize, su gibi aktı geçti yani.
Bu okulda mutluyum. Tekrardan arkadaşlarımla burada beraberim. Okul yani benim için şu an özel okul gibi.
20 dersliğimiz var. 3 tane laboratuvarımız var. Resim atölyesi, fen ve teknoloji atölyesi, bir de müzik atölyesi olmak üzere. Ayrıca bir spor salonumuz, kütüphanemiz var.
Arkadaşlarımla tanıştım, arkadaşlarım oldu. Böyle duygulandım da biraz.
Sadece bu okul adına değil, yani bütün Maraş adına Çevre Şehircilik Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
Bu okulun her yeri çok güzel. Koşa koşa geliyorum.